Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Yoğun ilginize ve abone olarak göstermiş olduğunuz desteğinize teşekkürle başlamak istiyorum. Ee, öncelikle Borsa İstanbul'la başlayacağız. Şimdi Borsa İstanbul'da bir yükseliş olabileceğinden bahsediyordum ve bu yükselişin de on, ilk olarak dokuz bin dokuz yüz, sonra da on bin dokuz yüze kadar gidebileceğini söylemiştim. Şu anda artık e, yaklaşmış bulunuyoruz bu yerlere ve bunun da bir satış fırsatı olabileceğinden bahsetmiştim aynı zamanda. E, o işte görmüş olduğunuz gibi teknik göstergelerin aşırı e, alış bölgesine geldiğini görüyorsunuz. Yani buralar artık e, satışların gelmesini bekleyeceğimiz günler diyelim. E, şimdi önümüzde bir faiz kararı var. Neredeyse piyasanın <laughs> tamamına yakını iki yüz elli baz puan indirim bekliyor. E, piyasanın beklediği şekilde de olabilir bu durumda. O zaman beklenti gerçekleşmiş oluyor. Çünkü iki yüz elli baz puan aslında biraz böyle <coughs> bizim enflasyon lobisinin pek dişinin kovuğuna gidecek bir indirim olmayacak. Herhangi bir şeye çare de olmayacak. Hani devamı da gelecek vesaire gibi böyle düşünülebilir. Ama bir sonraki indirim Eylül ayına kalacak. Ki aslında burada doğru olanı da indirim yapılmaması. Çünkü enflasyon hedefi öbür türlü tutmayacak. Ha derseniz ki enflasyon hedefi zaten ne zaman tutmuş? Tutmayacaksa da tutmasın. <coughs> Pardon. Tutmayacaksa da tutmasın ve e, öbür türlü daha kötü oluyor. İşte enflasyon hedefte tutmasın. Biraz daha yükselsin enflasyon. Yeter ki işte zombi şirketler bilmem neler falan batmasın da denebilir. Şimdi neye göre doğru, neye göre yanlış, şuna göre karar veriyoruz. Eğer diyorsak ki Merkez Bankası'nın temel amacı fiyat istikrarıdır ki ben buna inanıyorum. O zaman herhangi bir faiz indirimi yanlış burada. Çünkü o zaman o yirmi dört hedefini tutmasına imkan yok yani. Bu derseniz ki ya temel amacı fiyat istikrarı olmasın, işte şirketlerin batmaması, işte o batışın domino etkisi yaratmaması, böyle bu işlerin devam etmesi, böyle bir işsizlik olmaması falan diyorsanız e, o zaman tamam. O zaman faiz indirimi doğrudur diyebiliriz. Ama ben bir Merkez Bankası'nın, bizim Merkez Bankası da buna dahil, temel amacının fiyat istikrarı yani düşük enflasyon olduğunu düşünüyorum. Belki çok iyimserim. Belki bizim Merkez Bankası için böyle düşünmemek lazım ama ben öyle düşünüyorum işte, ne yapalım. O yüzden bana göre yanlış oluyor ee, bu durum. Fakat piyasa iki yüz elli bekliyorsa da iki yüz elli olur. O arada bir yükseliş de olur. Sonra beklenti gerçekleşti deyip satışlar gelebilir diye düşünüyorum ben. Ve teknik göstergelerinde aşırı satışta bulunması, şöyle işte çizdiğimiz çizgilerde dirençlere falan da gelinmesi de e, bunu olabileceğini gösteriyor diyelim. Şimdi buradan E, Amerika'ya geçeceğiz. Başkan Powell'a geçeceğiz. Başkan Powell'a geçmeden evvel şunu hatırlatayım. Ee, bizim teknik analiz eğitimine bir Ağustos'ta zam gelecek ve herhangi bir eğitime katılmış olanların ancak katılabildiği bir eğitim grubumuz var X'te. Ona insanlar gelip katılmak istiyorlar fakat bir eğitime katılmadıysanız oraya almıyoruz. Şimdi bu eğitimlerden bir tanesine e, katılarak siz de o gruba katılabileceksiniz. Fakat bunun için e, elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Çünkü bir Ağustos'ta zam gelecek. Şimdi e, Başkan Powell'dan bahsetmek istiyorum. Bugün Scott Bessent dedi ki istifa etmesini gerektirecek hiçbir durum yok. Trump da dedi ben de kovmayacağım. Okey. Peki nedir bu? İstifa edecek mi, etmeyecek mi? Bu sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Şuradan kaynaklanıyor. Fed binasında bir tadilat yapıyorlar. Ve tadilat yapıyorlar ve bir ve tamirat da yapıyorlar. Hem tadilat var hem tamirat var. Ee, ve bununla ilgili de bir soruşturma başlatıldı. Şimdi diyeceksiniz ki yüz yıllık bir bina, yüz yıldır da dokunulmamış yerleri var. Hiçbir bakım yapılmamış, artık çatısından sular akıyor. Kötü, oralara filan bazı odalarına girilemiyor filan, öyle kötü durumda bir yer. Şimdi bu tamir edilse, bir de tadilat olsa, yani çatısı mesela yeşil çatı olsa, orada bir dolaşma terası olsa, işte ne bileyim e, V I P e, salonu yapalım, oralarda yemek yiyelim filan demişler. O güzel yani, bir Merkez Bankası da güzel bir yemek salonu filan olabilir yani. İşte engelli asansörü yapalım, onlar daha kolay girip çıkabilsin. E bunlar güzel şeyler değil mi? Yani bunun için e, bir soruşturma açılır mı? Ama bu işlerin fiyatı nedir dendiği zaman iki buçuk milyar dolar fatura çıkıyor. Bir dakika. iki buçuk milyar dolar fatura ne demek? Şimdi Amerika şartlarında bir lüks otel yapacak olsanız e, bunun işte yedi yüz elli ila bir buçuk milyon dolar oda başı fiyatı var. Yani siz bin odalı lüks otel yapacağım dediğiniz zaman bunun maliyeti, yapmanın maliyeti arazisi hariç tabii ki bir buçuk milyar dolar. Şimdi Hazret iki buçuk milyar dolar harcıyor, tamir edecek ve işte biraz çatı falan bir şey yapacak. Bu nasıl şey deniyor? Aslında şöyle oluyor. Oranın bulunduğu yer bir bataklıkmış eskiden. Öyle tarihi şeylerde falan anlatılır bataklıkta. Hatta işte o Washington binası falan da yapıldı. Orada bataklığa yapıldı falan diye. Neyse adamlar zar zor yapmışlar Fed binasını orada.
Ve bu bataklık e, ve oraya zamanında böyle yığılmış işte bir takım şeyler var, e, sediment. E, neyse, şimdi diyorlar ki bunlar işte bu, bu tamirat falan yapılsın, onlar gerekli, biraz da tadilat yapılsın, o da güzel. Bize diyorlar daha fazla şey lazım, kat lazım ama. E, binanın statiği buna izin veriyorsa belki üstüne kat çıkılabilir. Yani olabilecek bir iş bu. Fakat belli bir yüksekliğin üzerine de çıkılamıyor. Bir de zaten binanın bir tarihi bina, dışarıdan bir silüeti falan belli. Onu değiştirmek de istemiyorsunuz. E, o zaman biz bunu diyorlar aşağıya doğru yapalım. Yani bodrumun da dibine inelim. Şimdi orada yalnız e, temel var. E, olsun deniyor. Şimdi e, olsun dediğiniz zaman bu nasıl olacak? İşte orası Amerika. Orada bir mühendislik firması bulunuyor. Onlar diyorlar ki biz bunu kazarız, temelinden sökeriz bunu, binayı taşıtırız, temeli aşağıya alırız, araya dört tane katı da yaparız. Sonra tekrar bunu temelin üzerine oturturuz. Arada işte deldiğimiz, ettiğimiz yerlerde tamir ederiz. Size bunu yaparız. Kaç para? iki buçuk milyar dolar. Bu bir manyaklık yani. Manyaklık ya, bu kadar derinleri kazacaksın, bataklıkta binayı taşıtacaksın, temeli aşağı alacaksın falan böyle. E olsun yapılsın kararı da verilmiş. Şimdi öyle olunca bunu savunmak ne kadar kolay ben bilmiyorum. Yani evet işte bu duvar su alıyordu, bu çatı kötüydü veya biz buraya da güzel bir oda yapalım ya, burası koskoca Fed, yani dünyanın en büyük Merkez Bankası, birileri geldiği zaman dışarıdan önemli bir ülkeden Merkez Bankası falan böyle bu adamı da burada bu salonda ağırlayalım falan. Bunlar mantıklı şeyler ama binayı böyle temeli aşağı alıp orada taşıtıp sonra tekrar işte bilmem dört kat falan. Çok mu gerekli size bu kadar yer? Bunlar olmadan zaten yaptığınız iş belli değil mi sizin? Yani zaten yani Fed'in e, piyasaların işleyişiyle ilgili görevleri falan belli yani. E bir takım analizler falan yapılıyor. Onlar başka bir binada da yapılamaz mı yani? Neyse, dolayısıyla bu iş sıkıntılı bir süreç ve belki de e, Fed'in durumunu e, savunmak için, Fed'in bağımsızlığını savunmak için belki e, suçlamaları kabul edip Powell'ın burada istifa etmesi gerekebilir. Ya benim yanlış kararım, kurumsal olarak bir şey değil falan diyerek belki güzel olmaz piyasalar için. Ama yerine gelecek olan adam <laughs> faiz indirimleri yapacağı için piyasaya güven verebilir.
E, zaten kalsa da kendisi herhalde artık Eylül ayında fazla uzatmayacak, indirime başlayacak. Zaten Mayıs'ta da gidecek bir adam için istifa etmesini gerektirecek bir durum yok diyorlar ama soruşturmada yürüyor. Umarım buradaki riskler anlaşıldı. Peki bu durumda bu durumda işte bugün S and P'de bir dün yataydı. İşte bugün de S and P yatay açılış yaptı. E, pek bir şey yok. Nasdaq orada da dün biraz çıkmıştı. Bugün yatay açılış yaptı. Şimdi ya ben bugün İngilizce Twitter hesabımda böyle bir takım analizler paylaştım. Yani e, bu yükseliş Nasdaq ağırlıklı ve Nasdaq'ta da birkaç şirket ağırlıklı ve o birkaç şirkette aslında yapay zeka ağırlıklı. Yani yapay zekada evet daha gidilecek çok yol var. Yapay zeka çok müthiş bir şey ve e, oraya yatırım yapılıyor ama piyasanın geneline yayılmıyor. Dolayısıyla bir ufak düzeltme, bir e, kar satışı gelebilir bir Ağustos e, öncesinde veya bir Ağustos'taki duruma göre diye piyasada bir tedirginlik oluştu. Ben de zaten tamam bu ortamda satmaya gerek yok ama yeni alım yapmayın diyorum. Şimdi burada ben, benden sürekli olarak işte cazip hisse yapsanız ya falan gibi şeyler söyleniyor. Ben de diyorum ki insanlara yani bak güzel Nasdaq yüz almak yani. Olsun gene de tek tek hisse söyle. Şimdi söylerim ben, o hisseler de çok kazandırır ama bu bir süreç. Yani ondan sonra da çıkmasını bilmek lazım. Bizim insanımız çıkmıyor. Ha, biz onlar alın demiştiniz hala aynı fikirde misiniz falan. Ben bunlarla uğraşmak da istemiyorum. Yani bazı konularda anlaşamıyoruz. Mesela altın satın, para piyasası fonuna geçin. Altın satın, gümüş alın dedik. Hiçbirini yapmıyor. Altın satıyor, ondan sonra diyor ki ben sattım, rekor kırdı. Yani o zaman yardımcı olamıyoruz. Tamam mı? Bu e, hisse söylemek istemiyorum. Bir sebebi de bu. Ve zaten belirli alanda yoğunlaşmış durumda bu olay. Yani dolayısıyla biraz bekleyin burada, sakin olun. Powell istifa edebilecek olursa, ya istifa edecek olursa bu soruşturma nedeniyle kenarda bir paranız olsun. O parayla da bir düşüş olursa, bir satış gelirse alabilin. Yani bu fırsatı değerlendirmek için kenarda bir paranız bulunsun. Tabii ki eğer bunu aracı kurumdan direkt Amerika üzerinden alacaksanız dolarınız bulunması gerekiyor. Tefas fonu şeklinde alacaksanız da işte paranız belki halen daha para piyasası fonunda falan hemen o gün değiştirilip tefas fonu alınabilecek bir yerde, işte günlük mevduatta vesairede durması gerekiyor yani, değil mi? Şimdi e, bunu da söyledik. Bitcoin Durun artık dedik. Bir durun. Bitcoin biraz geldi. Yalpalıyor artık. Bugün biraz daha toparlanmaya çalışıyor ama daha çok çıkmıştı. Durun dedik. Ne diyoruz burada? E, yani Eylül'ün üçüncü haftasına kadar falan global likidite iyi görünüyor. Yani para likidite şartları iyi görünüyor. Onu da şeyde e, derin dalış yaptım kriptolar için. Orada anlatmıştım. Ama bu yükselişin de büyük bir kısmını geride bıraktık. O yüzden parçalı alım öneriyoruz demiştik. Parçalı alımda da mesela bu hafta aldıysanız bir daha almayın. Önümüzdeki hafta bir daha alın şeklinde bu süreci atlatmak üzerine kurulu. Ee, Bitcoin'de de yüz on iki bin zarar kes seviyesi. Ethereum e, aynı şekilde dün söylemiştik, almayın artık dedik. Parçalı alım. Onu da pazartesi günü aldınız, bitti. E, ve üç bin üç yüz kırk dört var şurada ve daha o kadar beklemeyeyim diyenler için de üç bin beş yüz var. E, satış için e, zarar kes seviyesi. Zarar kes seviyesi ne demek? Biz bunu anlamıyoruz diyorlar. Şimdi ne kadar kar edeceğinizi bilemezsiniz. Tamam mı? E, gider bu. Daha çok gidebilir. Ve e, kar al dediğiniz zaman daha çıkabilecek olan karı e, kardan vazgeçip o anda pozisyonu satıp bütün karıyla beraber cebinize koyuyorsunuz parayı. Kar al demek bu. Bizde yok şimdi öyle bir şey. Zarar kes demek ne kadar zarar edeceğinizi de bilebilirsin. Diyebilirsin ki ben bundan daha fazla zarar etmiyorum. E oraya gelince de satarsın işte. Zarar kes bu demek. Hepsini mi satacağım? Evet, hepsini satacaksın. Bu kadar basit. Şimdi işte Ripple'da bu durumda üç otuz sekiz. Orada da artık parçalı alım öneriyoruz. Yani bir şekilde bu işlerin sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. Çünkü şöyle Bitcoin Dominance, buna haftalık bakılmasında fayda vardır demiştik. Bakın şöyle kırdı aşağıya, e, şu şekilde haftalıkta, günlükten bakıldığında Ichimoku'yu kırmıştı, hızlıca geldi. Bak artık buradan biraz yukarı gitmesini bekleriz. Yani, yani altcoin'ler biraz daha zayıf gidebilir, Bitcoin biraz yerinde sayabilir falan gibi şeyler olabilir yani şu anda. Ee, Amerikan on yıllıklarda düşüş devam ediyor. T L T alınabilir. Bu durumda T L T merak edenlere T L T alabilirsiniz diyoruz. Şimdi gelelim e, gümüşe. Gümüş de bayağı yükselmiş oldu. Ben her türlü alın demiştim. E, ve bizim otuz sekiz yetmiş dört hedefimiz de geçildi.
Ee, şöyle şu anda üzerindeyiz. Buradan da alınır mı? Valla buradan da alınır. Çünkü bu biraz daha gidecek. Ondan sonra biraz yataya saracak. Ondan sonra tekrar gidecek diye düşünüyorum ben. O yüzden gümüş alımını önermeye devam ediyorum. Öyle mi alalım, böyle mi alalım, fiziki mi alalım, bankadan mı alalım falan hep aynı sorular. Bunlara çok cevap verdik. Tek tek herkesle ilgilenemiyorum o konuda. Aşağıda e, diğer şeyleri okuyun, birileri cevaplar veriyor. İşte şu bankadan alıyorum, şu vardı, bu uygulamadan alıyorum falan anlatıyor insanlar, değil mi? Güzel şeyler var. Şimdi gelelim altına. Altında e, şu arada sıkıştık ve artık direnci zorluyoruz. Şu siyah çizgiyi direnci zorluyoruz. Ve şöyle mesela saatlikten baktığımda işte bakın gelmiş buraya. Şimdi bunun üzerinde kalabilirse altında alım yapılabilir mi? Yapılabilir. Bugünün geçmesini geçtiğini, bugün de bu seviyenin üzerinde kapattığını görmem gerekir. Yani şu seviye işte üç bin dört yüz on. üç bin dört yüz onun üzerinde şu anda. Yani üç bin dört yüz onun üzerinde de kapattığını görelim altının. Bu bir. Ee, o zaman yarın buradan bir parça alım önerebiliriz. Ama önersem bile önerim gümüşe ek yapmak ya da gümüş almak şeklinde olur. Daha çok beğeniyorum çünkü. Altın da biraz belki gidebilir. Fakat altında e, bakın zirve üç bin beş yüz zaten. Belki şöyle gelecek, şu üç bin dört yüz altmış dokuz falan şu bölgeden tekrar satışlar gelecek. Yani onu da bilemiyorum. Benim daha önceden yapmış olduğum daha uzun bir vadeli bir altın analizi vardı. Bu analize göre eğer döngü e, bozulmadıysa dün altının bir önceki zirvesini geçmiş olması gerekiyordu. Yani şu zirveyi, yani üç bin beş yüzü geçmiş olması gerekiyordu. Geçemedi henüz. Ama bir iki gün e, gecikebilir döngü. O yüzden bunun üzerinde de kalabiliyorsa bu üçgenin, o zaman altında bir alım önerebilirim. Ama bugün değil. Çünkü bugün daha Amerika yeni açıldı. Dolayısıyla biraz böyle gün içerisinde bir şeyler geri çekilmeler olabilir. Ya yarın Asya piyasası direkt satışla açılabilir. Çünkü üç bin dört yüze geldi. üç bin dört yüzden de satışlar gelebilir yani böyle. Elinde altın olanlar bir kere şu ortamda satmamalı, tutmalı diye bunu sürekli olarak söylüyoruz. Sadece yeni alım önermiyoruz demiştik. Çünkü altında satış önerim çok öncedendi ve ondan sonra da gümüş ya da para piyasası fonu dedim. Her türlü daha fazla kazandığınız altında kalmaya göre. Zaten beni dinleyip altın alıp da satan herkes para kazandı. Çünkü ben o çok büyük yükselişten birkaç gün evvel yeni alım artık yapmayın demiştim. Ee, şu işte üç bin yüzlerdeyken falan alın yapmayın dedim. Oradan bile alan herkes kazandı.
Sattıktan sonra da beni dinleyen herkes kazandı. Çünkü gümüşe geçti ya da işte para piyasasında faizden kazandı. Şimdi bu ortamda yeniden alanların da kazanmasını isterim. Ama dediğim gibi şu anda emin olamıyoruz durumdan. Çok fazla gerginlik de var bir Ağustos'a doğru. Belki bir Ağustos'a iki kadar bir yükseliş de olabilecek ama ondan sonra satışlar gelebilecek. Ondan emin değilim. Yani ya da e, bir anlaşma sağlanacak. Cuma günü belki satış gelecek. Bilemiyorum orasını. Çünkü bu tamamen gerilimle çıkıyor ve bu gerilim sürecek bir şey değil. Öyle veya böyle bu gerilim düşecek yani. Ama maksimum seviye neresi olacak ya da biz onu gördük mü ondan emin değilim şu anda. Umarım anlaşılmış oldu. Bugün alın demiyoruz. Yarın üç bin dört yüz onun üzerinde dolar ons tabii ki kalıyorsa o zaman sabahtan bir değerlendirme yaparım, abonelere söylerim. Ee, akşam da zaten gene bu saatlerde işte beşe doğru falan piyasalar kapanmadan burada da söylerim. Siz de o zaman e, alımınızı yaparsınız. Bugünlük de bu kadar.